Davacı Abdullahoğlu İbrahim Paşa Hazretleri, davalı Bayramoğlu Seyfi Efendi. Buyursunlar.
Davacı Abdullahoğlu İbrahim Paşa Hazretleri. Davalı Bayramoğlu Seyfi Efendi. Buyurun.
Nasuh Efendi, İbrahim Paşa'yı temsilen ilk sözü sana veriyorum. Nedir şikayetiniz?
İbrahim Paşa ile birlikte teravih namazına gittik Kadı Efendi. Namaz bitince camiden çıktık. Bu sırada cami önünde bekleyen birileri vardı. Ve bazıları Paşa Hazretlerine hakaret ettiler.
Seyfi Efendi de var mıydı aralarında?
Evet.
Peki ne dediler, ne söylediler Paşa Hazretleri hakkında?
Kafir dediler Kadı Efendi. Putperest dediler. Güya Paşa Hazretleri gizli bir Hristiyanmış. Boynuna haç takıyormuş. Gizlice kiliseye gidiyormuş. E işte bunun gibi daha bir sürü iftira.
Seyfi Efendi, ne dersin? Nasuh Efendi'nin söyledikleri doğru mudur?
Doğrudur Kadı Efendi. Paşa Hazretlerinin kafir olduğunu söylüyor herkes. Hatta sarayının mahzenine gizli bir kilise yaptırmış. Ve dediklerine göre ecnebi elçilerden deve yüküyle altın alırmış.
Bırak şimdi kimin ne dediğini. Sen ne diyorsun? Doğru mu bunlar?
Kadı Efendi vallahi öyle diyorlar.
Kendi gözünle gördün mü? İspat edebilir misin?
Hayır. Fakat sarayının bahçesinin putlarla dolu olduğunu cümle alem biliyor Kadı Efendi.
Peki sen Paşa Hazretlerinin o put dediğin taşların önünde secde ettiğini gördün mü?
Görmedim Kadı Efendi.
Peki camide Yüce Allah'ın huzurunda secdeye vardığını gördün mü?
Gördüm.
Ha. Be hey gafil adam, madem öyle, neden gördüğüne değil de görmediğine inanırsın ha? Peygamber Efendimizin bir kimse bir adama ey kafir diye çağırırsa ve o adam böyle değilse o söz söyleyene geri döner diye hadisi vardır. Bilmez misin ha?
Kadı Efendi, ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler.
Sen hakaret ettin mi Paşa Hazretlerine?
Ben birkaç laf ettim, lakin hakaret değil.
Ne söyledin, ne dedin? Konuşsana be adam.
Hatırlamıyorum Kadı Efendi.
Ah, başkalarının söylediğini kelimesi kelimesine hatırlıyorsun da kendi ağzından çıkanları bilmiyorsun, öyle mi?
Paşa Hazretleri benim kellemin alınmasını buyurdu. Buna hakkı ve selahiyeti yok. Yazıktır, günahtır. Ben herkes tarafından sayılan, sevilen, hürmet gösterilen bir esnafım. Kadı Efendi bırakın da ben işime gücüme gideyim.
Madem işin gücün vardı senin, onlarla meşgul olsaydın.
Kadı Efendi, ben...
Tamam, yeter artık, sus sus. Nasuh Efendi, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayır Kadı Efendi.
Paşa Hazretleri şahsına ve makamına yönelik yapılan hakaret ve iftiralara tepki göstermekte haklıdır elbet. Ve fakat hiç kimse kendini kanunlarımızdan üstün göremez. Ve dahi hiç kimse kendini kadı yerine koyamaz ve kadı hükmü olmadan hiç kimse cezalandırılamaz. Yaz Katip Efendi. Bayramoğlu Seyfi Efendi, Devlet-i Aliye'nin Vezir-i Azamı İbrahim Paşa'ya kafir diyerek iftira ve hakaret ettiğini şahitler huzurunda beyan ve kabul etmiştir. Bu sebepten mütevellit kendisini 100 sopa vurulmasına ve 5 sene kürek cezasına çarptırılmasına ve daha sonra Rodos adasında kalebentliğe mahkum edilmiştir.
Etmeyin Kadı Efendi. Vallahi billahi benim bir suçum, günahım yok. Haksızlık ediyorsunuz. Beni evlatlarımdan ayırmayın.
Bunu daha önce düşünmeliydin Seyfi Efendi. Paşa Hazretleri hakkında söylenen her söz, aksi ispat edilmediği takdirde külliyen yalandır, iftiradır. Zinhar hiç kimse böyle mesnetsiz ithamlara itibar etmesin. Dava bitmiştir. Götürün bunu.
Yapmayın Kadı Efendi. Ocağınıza düştüm Kadı Efendi. Bağışlayın Kadı Efendi. Kadı Efendi etmeyin. Bağışlayın Kadı Efendi. Yapmayın Kadı Efendi.